Çalçene Gündem'e hoş geldiniz. A milli takımımızın teknik direktörü Vincenzo Montella, Bulgaristan ve İspanya maçlarındaki aday kadroyu açıkladı. Bu arada kanalımıza abone olarak videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca süper teşekkür yollayarak da bizlere destek olabilirsiniz. Bugün senin için A milli takımımızın 2026 FIFA Dünya Kupası elemeleri E grubundaki kritik Bulgaristan ve İspanya maçları için belirlenen kadroyu, yani o 28 kişilik listeyi biraz daha yakından inceleyelim diyorum. Önümüzde gerçekten çok kritik iki maç var, değil mi?
Hem de nasıl? Yani 15 Kasım Cumartesi Bursa'da Bulgaristan'la oynuyoruz. Sonra hemen 18 Kasım Salı İspanya deplasmanı var. Bu iki maç hani Dünya Kupası hedefimiz için çok belirleyici olacak. Montella'nın kadro seçimleri de bence bu ciddiyeti gösteriyor gibi.
Evet, kadroda dikkat çekenler var. Mesela Danimarka'dan, Midtjylland'dan Aral Şimşir. İlk kez A milli takımda. Bu bayağı sürpriz oldu sanki. Senin için bu ne anlama geliyor? Genç birine şans mı sadece, yoksa daha derin bir plan mı var?
Bence sadece şans vermek değil bu. Aral, Danimarka'da iyi işler yapıyor. Farklı bir oyuncu profili sunuyor. Hızıyla, bitiriciliğiyle. Belki Montella hani hücumda tıkandığımız anlar için farklı bir alternatif, bir B planı düşünüyor. Taktiksel bir zenginlik arayışı diyebiliriz. Bir de tabii Yusuf Sarı var, Rams Başakşehir'den. Neredeyse 2 yıl oldu, değil mi? 2 yıl sonra tekrar milli formayı giyecek.
Evet ya, Yusuf Sarı'nın dönüşü de çok konuşuldu. Ligdeki performansıyla bu daveti sonuna kadar hak etti bence. Onun dönüşü kanatlardaki o rekabeti nasıl etkiler? Hücum gücümüze ne katar sence?
Şöyle söyleyeyim, Yusuf'un o birebirdeki yeteneği, adam eksiltmesi, skora direkt katkısı, özellikle Bulgaristan gibi muhtemelen kapanacak bir rakibe karşı bize ekstra bir çözüm sunabilir. Hem onun dönüşü şunu da gösteriyor, yani ligde iyiysen, formdaysan milli takım kapısı açık. Bu da içerideki rekabeti artırır ki bu her zaman takım için iyidir.
Grubun geneline şöyle bir bakınca tek tek isim saymayalım ama yapıya odaklanalım. Kalede mesela tecrübe ön planda. Altay, Mert, Uğurcan, Muhammed orası sağlam. Savunmaya bakıyoruz. Çağlar, Merih gibi tecrübeliler var. Yanlarında Emirhan Topçu gibi gençler, sonra Brighton'a giden Ferdi gibi jokerler. Bayağı dengeli bir hat kurulmuş gibi duruyor.
Kesinlikle, kesinlikle. Orada iyi bir karışım var. Orta sahaysa bence takımın kalbi. Hakan Çalhanoğlu zaten tartışılmaz. Inter'de kaptan, Orkun Kökçü de öyle. Yanlarında İsmail Yüksek gibi dinamik, Salih Özcan gibi top kazanan isimler, Kaan Ayhan'ı da unutmayalım. Her pozisyonda oynayabiliyor neredeyse. Tam bir motor bölge orası.
Forvet hattı ise belki de en heyecanlandıran kısım. Yani Aral Şimşir, dönen Yusuf Sarı dedik. Bir de Real Madrid'den Arda Güler, Juventus'tan Kenan Yıldız gibi pırıl pırıl gençler var. Üstüne Barış Alper, Kerem Aktürkoğlu, İrfan Can, Oğuz Aydın, Deniz Gül. Yani hücumda acayip bir çeşitlilik var.
Bu Montella'ya maç içinde rahatlık sağlar mı?
Sağlaması lazım, evet. Rakibe göre, maçın gidişatına göre eli çok daha güçlü olacak. Farklı formasyonlar, farklı oyuncu tipleri deneyebilir. Özellikle Arda ve Kenan gibi gençlerin uluslararası seviyede pişmesi, Aral gibi yeni bir kan, Yusuf gibi formda bir ismin eklenmesi, bunlar hep artı. Ama tabii bu kadar seçeneği doğru yönetmek de bir sanat.
Bir de takımın programı var tabii. Bayağı yoğun. 10 Kasım Pazartesi Riva'da toplanıyorlar. Hemen antrenman. Cuma Bursa'ya gidiyorlar. Cumartesi maç. Maçtan hemen sonra İstanbul'a dön. Sonra pazartesi ver elini Sevilla. Salı'da İspanya maçı. Bu tempo oyuncuları nasıl etkiler acaba?
İşte o çok kritik. Çok yoğun bir program, iki önemli maç arası çok kısa, bir de üstüne seyahatler var. Bu kesinlikle yıpratıcı olabilir. Montella'nın 28 kişilik geniş kadro açıklaması da muhtemelen bununla ilgili. Yani rotasyon yapabilmek, oyuncuları dinlendirebilmek için. Fiziksel ve mental zindelik çok önemli olacak bu süreçte.
Yani aslında bu maçlarda sadece skorlara bakmayacağız. Aynı zamanda bu yeni isimler, mesela Aral takıma nasıl uyum sağlayacak, Yusuf Sarı eski formunu milli takımda da gösterecek mi? Montella bu yoğun tempoyu, bu kadar seçeneği nasıl idare edecek? Bunlar da önemli olacak diyorsun.
Aynen öyle. Özellikle Aral Şimşir gibi ilk kez bu seviyeye çıkan bir oyuncu ya da uzun ara veren Yusuf. Üzerlerinde bir beklenti olacak, baskıyla nasıl başa çıkacaklar göreceğiz. Montella'nın tercihleri sadece o maç için değil, takım içindeki adalet ve rekabet duygusu için de bir mesaj aslında.
Anladım. Yani bu kadro seçimiyle Montella hem bir devamlılık sağlıyor hem de bazı hesaplanmış riskler alıyor gibi görünüyor. Belki de asıl kritik soru şu, bu alınan riskler özellikle o zorlu İspanya deplasmanında baskı en tepeye çıktığında bize ne getirecek? İşte bunu hep birlikte göreceğiz. Şimdilik bizden bu kadar. Kanalımızı takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın.